Hadi birader gitmemiz lazım hadi.
Tamam fakir, tamam hemen geliyorum. Arkaya mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Göreceğiz arkadaşlar bu videoda biliyorsunuz arkadaşlar bir önceki videoda buraya polisleri tuzağa düşürdük arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizler de aşağıda videoyu ve kanalıma unutmayın. Şimdi buradan kaçmamız lazım.
Hey çıkartın lan bizi buradan. Çıkartın diyorum oğlum seni. Bak Metin ayıp ediyorsun oğlum.
Sen sus bir kere. Mahmut abi sen bir kere ayıp ediyorsun. Bizi boşuna hapse attın o kadar. Neyse arkadaşlar da aşağıda videoyu beğenin ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz daha fazla bu seriden istiyorsanız videoyu beğenin ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradan kaçmamız lazım. Mahmut abi hiç kusura bakma. Seninle sonunda görüşürüz.
Lan çıkartsana beni buradan.
Lan çıkartsana oğlum Mahmut abi. Hadi birader gidelim hadi.
Tamamdır fakir, hemen geliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda videoyu beğenin. Şimdi kaçmamız lazım buradan bir an önce. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Buradan şöyle hop. Tamamdır arkadaşlar, şuradan şöyle geçiyorum. Şuradan şöyle arkaya geçiyorum bakalım hop. Şuradan şöyle dön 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 dön. Tamamdır arkadaşlar, şuradan şöyle geçtik. Hadi bismillah arkadaşlar. Sizler de aşağıda videoyu beğenin ve kanalıma unutmayın arkadaşlar vallahi. Hadi bakalım hızlı olun. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun vallahi, videoyu beğenin. Allah, silah sesleri geliyor fakir. Ateş ediyorlar.
Evet birader farkındayım. Bas gaza bas. Bas Allah, araba kayıyor lan. Lan ne oluyor, araba kayıyor birader.
Tamam fakir, tamam sakin ol, ben sürebiliyorum kardeşim, sen merak etme. Hop buradan şöyle geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi eve doğru kaçıyoruz arkadaşlar ama bunlar buradan kurtulursa çok sıkıntı bir durum arkadaşlar.
Evet birader hadi hadi bas bas bas. Bas birader bas. Eve doğru arabayı ama başka bir yere park et.
Doğru diyorsun fakir. Arabanın orada olduğunu görmesinler. Arabayı o yüzden tam da olarak şuraya park edeceğim. Bir saniye arkadaşlar, şöyle geç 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 geç. Tamamdır arkadaşlar, şimdi arabayı görürüz ve buraya park ediyorum. Tamamdır fakir. Hadi kardeşim gel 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 gel. Hadi bakalım şu arabayı buraya park ettik. Hemen bizim gel fakir, beni takip et. Tamam gidiyoruz kardeşim hadi.
Hadi birader gidelim hemen. Hadi oğlum. Vallahi birader kaçmamız lazım. Bunlar başımızın belası oldu ya. Mahmut abi ne yapıyorsun ya?
Harbiden fakir. Başımızın belası oldular kardeşim. Gel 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 gel.
Aşkım kaçabildiniz mi tekrardan?
Babacım yemekte geldiniz.
Evet hemen geliyoruz oğlum, bekleyin. Hadi fakir gel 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 gel. Arkaya sonunda evime kavuştum. Tamamdır. Beni iyi dinleyin çocuklar.
Aşkım ne oldu? Mahmut abi nerede? Seni tutukladılar mı?
Babacım nora gidelim buradan.
Merak etmeyin. Mahmut abiniz beni tutuklayamadı fakat onu tuzağa düşürdüm.
Ne?
Ya aşkım ne yapıyorsun sen? Başına iş açacaksın ya.
İyi de ne yapayım, beni tutukluyordu.
Aynen öyle, başka çaremiz kalmamıştı.
Aynen öyle yani. Başka çaremiz kalmamıştı. O yüzden onu tuzağa düşürdüm sevgilim.
Anladım aşkım, tamam ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi sen ne yapacaksın?
Tabii ki de saklanacak hemen bir yer bulmamız lazım.
Lan yardım edin. Kimse yok mu? Lan sesimi duyan yok mu? Oğlum telsizler çekmiyor mu lan?
Yok komutanım, telsizler ne yazık ki çekmiyor dağının başında olduğumuz için.
Lan başlayacağım böyle şey. Lan kimse duymuyor mu? Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Hadi çıkartın lan bizi buradan. Duyan yok mu? Hey köylüler.
Merhaba, ben Gayrettepe'li Sado. Gördüğünüz üzere ağaç kesiyorum arkadaşlar. Lan ne oluyor lan? Mevzu mu vardır oğlum burada? Neyse Allah Allah.
Lan yardım edin.
Lan biri mi bağırdı? La oğlum ne oluyor la burada? Allah Allah. Allah. Burada bir yer var. Kim o? Kim var la orada? Oğlum kim var orada? Ben Gayrettepe'li Sado la.
Gayrettepe Sado yetiş oğlum yetiş. Çıkart bizi buradan. Hadi oğlum hadi. Sen bizi buradan çıkartırsın Gayrettepe Sado.
Vaa, ne oldu la size? Buraya mı düştünüz oğlum? Tamam la tamam, alın size odun. Çıkın buradan. Ama ben gidiyorum oğlum. Bay bay.
Lan gel lan buraya, sen ne suçlusun?
Biliyorum oğlum. Arkadaşlar kaçmam lazım oğlum.
Neyse en azından odunları attı. Hadi lan gidiyoruz buradan beyler. Sonra Metin'i direkt tutuklamayı duydunuz mu?
Tamamdır komutanım. Hadi hemen gidelim. Hadi hızlı olalım komutanım.
Tamamdır. Beni takip edin hepiniz. Hepiniz beni takip ediyorsunuz. Tırmanın, tutun elimden. Hadi bismillah beyler. Gidiyoruz. Şuradan şöyle ulan şurayı da şöyle ulan başlayacağım var ya. Neyse hadi bakalım. Yürüyün lan gidiyoruz. Hemen hemen hemen.
Tamamdır komutanım. Takip ediyoruz, yürüyün.
Tamamdır. Takip edin lan beni. Hepiniz. Hepiniz takip edin. Gelin benimle. Şimdi Metin'in evine baskına gidiyoruz. Onu yakalayacağız oğlum. Duydunuz mu lan beni?
Tamamdır komutanım.
Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın. Hadi bakalım. Şimdi Metin'in evine baskına gidiyoruz. Ateş edin lan. Ateş edin hadi.
Tamamdır komutanım, ediyoruz ateş. Hadi bakalım ateş ediyoruz.
Hadi bakalım oğlum. Çık lan kapıya çık. Geberteceğim lan seni Metin.
Allah birader geldiler.
Babacım.
Tamam tamam merak etmeyin. Tamam merak etmeyin. Hemen buradan gitmemiz lazım fakir. Hadi kardeşim hadi hadi hadi. Arkaya camdan çıktık. Hadi bismillah. Hızlı ol fakir, hızlı ol. Nereye gideceğimizi biliyorum.
Hadi oğlum hadi hızlı ol. Ateş ediyorlar oğlum, hızlı ol.
Tamamdır fakir. Beni takip et. Nereye gideceğimizi çok iyi biliyorum kardeşim. Hemen hemen hemen.
Tamamdır birader, geliyorum. Nereye gideceğiz?
Fakir tabii ki de dondurmacı dükkanına. Çünkü orası artık çalışmıyor. Allah'ım yarabbim arkaya orası şu an kapatıldığı için oraya gideceğiz tabii ki de.
Hadi birader hadi. Hızlı ol oğlum, hızlı ol. Hızlı ol. Allah Faruk abi.
Lan ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Faruk abi ne yapalım?
Ya Faruk abi yok bir şey, hadi bay bay. Arkaya hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Hadi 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 dondurmacı dükkanına gireceğiz şimdi. Ama camını patlatmam lazım. Şöyle hop camını patlattık arkaya, tamamdır. Şimdi şurayı da patlatalım hemen. Hop hop tamamdır. Hadi fakir hadi hadi kardeşim, hızlı ol hızlı ol. Şimdi buranın deposuna nereden ineceğiz?
Birader tabii ki de buradan buradan.
Ah tamamdır. Hadi bakalım kardeşim. Hemen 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 gidiyoruz arkaya. Depoda umarım kimseler yoktur. Tamamdır arkaya. Erkekler tuvaleti falan var.
Yok birader buraya saklanamayız. Buzdolabına saklanalım birader. Buzluğa.
Aa buzluğa mı saklanalım? Ama oğlum orası da çok soğuk.
Biliyorum ama ne yapacağız birader?
Allah doğru diyorsun fakir, buzluğa saklansak daha iyi olur. Hadi kardeşim mecburen buzluğa gidiyoruz. Arkaya şöyle buzluğa doğru iniyoruz. Oo, fakir oo, burası çok soğuk kardeşim, bu ne böyle? Şurayı da kapatayım arkadaşlar. Oo, fakir ne yapacağız?
Bilmiyorum birader. Donuyorum. Allah kahretsin birader.
Oo, arkadaşlar vallahi çok soğuk burası. Ay, arkadaşlar çok feci titriyorum arkadaşlar. Vallahi billahi titriyorum. Oo, Allah'ım ya Rabbim.
Demek çıkmazsınız ha. Açın lan kapıyı, açın. Açın lan. Nerede lan baban? Seni zümbük. Nerede lan baban?
Ya bilmiyorum bilmiyorum. Şuradan gittiler.
Tamamdır. Buradan gittiler demek ha. Hadi bakalım beyler. Hızlı. Hızlı olun. Nereden gittiniz? Buradan tabii ki de. Ulan var ya sizi çaylaklar. Geberteceğim oğlum lan sizi. Sizi geberteceğim. Nereye kaçtınız lan gene? Hemen kaçıyorlar oğlum bunlar da.
Komutanım emin misin, gidelim mi?
Yürüyün lan. Konuşmayın. Konuşmayın lan fazla. Gebertirim vallahi sizi de şimdi ha. Başlarım lan böyle işe. Adamları bir türlü yakalayamadık.
Vallahi komutanım haklısınız.
Konuşma lan. Laf yetiştirme bana, sıkarım valla. Lan Faruk. Ha, söyle abicim ne oldu? Müdürüm. Lan buradan metinleri geçtiğini gördün mü? Gördüm, ne olmuş? Ne tarafa döndüler lan? Ne oldu ki? Lan ne tarafa döndüler söylesene. Vallahi sıkarım bak sana Faruk. Ha tamam abi özür dilerim, sağa döndüler. Tamamdır görüşürüz Faruk. Allah'ım yarabbim demek sağa döndüler ha. Neredesiniz lan? İtfaiye yerine mi girdiniz oğlum yoksa?
Ya patronum, komutanım orada ne yapsınlar?
Lan bana karşılık verme. Bana sakın karşılık vereyim deme oğlum. Tamam mı lan?
Tamamdır komutanım, özür dilerim.
Hadi bakalım hemen buraya bakıyoruz. Lan kim var lan burada? Çıkın lan hemen çıkın. Allah hanımefendi.
Ya beyefendi ne yapıyorsunuz siz? Ben buranın yetkilisiyim, ne var yani? Neden geldiniz buraya ateş ederek?
Çok pardon hanımefendi. Buraya bir tane adam geldi mi, iki tane?
Yok beyefendi gelmedi. Bu kadar polis ne arıyor burada?
Ya tamam yürüyün lan. Çıkın lan buradan.
Tamamdır patron, çıkalım hemen.
Hadi oğlum hadi hadi hadi. Hızlı olun. Nereye girmiş olabilirler? Oo dondurmacıya. Evet tabii ki dondurmacıya. Kesin dondurmacıya girdiler.
Bence de komutanım. Sonuçta buranın camı da kırık.
Allah Allah seni akıllı seni. Demek camı kırık ha. Lan neredesiniz? Çıkın bakalım ortaya. Neredesiniz? Erkekler tuvaletinde misiniz lan yoksa? Ha? Ha, çıkın lan karşıma. Demek kızlar tuvaletindesiniz öyle mi? Bakayım. Neredesiniz oğlum? Yo burada da yoklar. Nereye kaçtınız ya lan? Allah Allah yer yarıldı içine mi girdiniz oğlum? Depo. Depoda ne var? Depoda da hiçbir şey yok ki arkadaş ya. Nerede oğlum bunlar lan? Nerede lan bu insanlar?
Komutanım arıyoruz biz yukarıda.
Arayın lan yukarı.
Birader donuyorum.
Fakir sessiz ol kardeşim, ben de üşüyorum ama yapacak başka çaremiz yok. Oo, arkadaşlar burası çok soğuk. Buradan bir an önce çıkmam lazım. Yoksa donacağım. Fakir buradan çıkmamız lazım kardeşim. Yoksa donacağım ben.
Ben de birader donacağım. Allah.
Arkadaşlar çok soğuk burası.
Neredesiniz lan? Çıkın oğlum lan çıkın. Çıkın lan diyorum size. Neredesiniz?
Allah, bunlar da yukarıda arkadaşlar, polisler geldi.
Birader ne yapacağız?
Bilmiyorum bilmiyorum, burayı yaramam mı ya arkaya, şurayı şöyle hadi, ah buralarda her taraf buz ya. Burayı yarsak ne arkaya, yukarı doğru hadi. Oo buradan çıkılır ama bir dakika arkaya hadi. Hop Allah, elim arkaya donuyor şu an, Allah kahretsin. Tamam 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 tamam, buradan şöyle belki kazarak buradan çıkabiliriz kardeşim.
Doğru diyorsun birader, hadi hadi hızlı ol.
Arkadaşlar tamamdır, buradan çıkabiliriz belki. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Buradan şöyle şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Allah fakir kafan sıkıştı, iyi misin lan?
Birader değilim lan, değilim.
Fakir tam sakin ol sakin ol, tamam. Arkaya buradan evet masanın altındayız şu anda arkaya. Şöyle fakiri de şuraya koyalım arkadaşlar. Haydi bismillah arkadaşlar.
Birader dondum, hadi. Hadi çıkalım şuradan bir an önce birader.
Tamamdır fakir, çıkacağız kardeşim, merak etme. Hadi bakalım arkaya, tamamdır. Bunlar nerede şu anda? Yukarı kattan bakayım arkadaşlar.
Bakıyorum arkadaşlar bir saniye. Hii, yukarı kattalar arkadaşlar. Şu anda onları görebiliyorum.
Lan nerede bunlar?
Bilmiyorum komutanım. Her yeri didik didik aradık, yoklar. Bir daha aşağı bakalım mı?
Bakın bakalım bir daha aşağı.
Allah fakir aşağı bakmaya geliyorlar. Erkekler tuvaletine gir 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 gir. Tamamdır arkadaşlar, buraya girdik. Şurayı da kapatalım arkadaşlar.
Birader hadi yukarı kas kas kas.
Tamamdır fakir, kazıyım da. Nasıl kazıyım oğlum? Beton lan burası, manyak mısın sen? Neyse arkadaşlar, şimdi burayı kazacağız. Biz buradan bir an önce çıkmamız lazım. Hadi kırıl artık be. Heh, tamamdır. Hadi bismillah arkadaşlar, şöyle hop hop hop, tamamdır. Hadi fakir, hadi gidiyoruz kardeşim. Neyse arkadaşlar, sonunda yine kaçmayı başardık. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ sol hadi hadi bakalım arkadaşlar. Sağ sol içten ve diğer üzümlerin hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar. Videomuz da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün de kaçmayı Allah'a şükür başardık. Videomuzun sonuna geliyoruz. Şimdi buradaki mağaraya saklanacağız arkadaşlar. Ama sizlerin de videoyu beğenmesi lazım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Bay bay biraderler, bay bay.